Hoş geldin. Gördüğün gibi bir penguen videosu yapıyoruz. Bu bir penguen videosu. Neden? Çünkü biz penguenleri çok seviyoruz. Penguenler güzel canlılar. Bu penguenler şu gördüğün güney kutbunda yaşıyorlar. Bunlar güneyi seviyor. Nedense kuzeyle bir alıp veremedikleri var. Çok güzel canlılar. Ve bunlarda eşine sadakat var. Şu anda görüyorsunuz. Dişi yumurtayı yapıyor. Daha sonrasında eşine veriyor. Erkek yumurtayı alıyor ve altmış üç gün boyunca yemeden içmeden ayakta bekleyerek yumurtanın üstünde kuluçkaya yatıyor. Bu yumurtayı direkt kendisinin alma süreci var ya, çok önemli. Eğer yumurta aha şu anki gibi uzun süre böyle dışarıda kalırsa donar ve canlı ölür. Çok zor bir hayatları var. Peki dişi doğumdan sonra ne yapıyor? Aha böyle gördüğünüz gibi gidiyor, yüzüyor, keyif çatıyor, yiyor. Yani aslında dişi penguenler daha şanslılar. Ama gerçekten dünya üzerinde en güzel çiftler bunlar. En azından dişisine herhangi bir şiddet uygulamıyor. Gerçekten güzel canlılar. Şu anda gördüğünüz şu su eksi iki derece. Onlar için mükemmel bir sıcaklık. Çünkü dışarısı eksi kırk derece. Biz İzmir'de on dereceyi görünce soğuktan ağlıyoruz. Bu gördüğünüz canlı da bunların en büyük düşmanı. Leopar foku. Sen bu güzelim canlılardan ne istiyorsun ya? Şu tipe bak Allah aşkına. Bir de sevimli derdik biz buna ya. Bunları avlayıp avlayıp öldürüyor. Yiyor onları. Git başka bir şey ya. Git marul ya, Allah Allah. Bu penguenler biz insanlardan korkmuyorlarmış. Biz de bu yüzden bunların bu saflıklarına güvenip bunları avlıyoruz işte. Bunların yağlarını kullanıyormuşuz. Resmen korkunç. Neden böyleyiz ki biz? Neyse. Şu görüntülere bakalım biraz daha. Tüyleri çok güzel ve inanılmaz kalın. O kadar güzel ki tüylerin arasında bulunan hava kabarcıkları ise dışarıdaki havanın içeriye geçmesini engelliyor ve daha sıcak tutuyormuş. Mükemmel değil mi ya? Biz penguenleri çok seviyoruz. Siz de bizi seviyorsanız abone olun. Aa, yavru penguen yumurtadan çıkacak bak birazdan. Hadi bakalım.
Ha, bir şey demek istiyor sanki bu yavru penguen. Evet, eğer videoyu beğendiyseniz abone olun diyor, değil mi? Evet, bak beni onayladı. Bir de beğenin. Hı, çok tatlı. Biz penguenleri seviyoruz. Penguenler çok güzeller. Bye bye. Hoşça kalın.